Şu sılanın ufak tefek yolları. Hep birlikte lütfen. Arıdan sızıdan tutmaz elleri. Şu sılanın ufak tefek yolları. Arıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şehirli gülleri. Hep birlikte lütfen siz de. Tepeden tırnağa şehirli gülleri. Tekrardan siz de. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kavga haber verdiler. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kavga haber verdiler. Demirden döşeli, taştan serdiler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Demirden döşeli, taştan serdiler.
Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Henüz dünyada birçok ülkede bile yokken bize Medeni Kanun'da yer alan seçme ve seçilme hakkını tanıdı. Kendisine bize o hakkı vizyoner bakış açısıyla tanıdığı için minnettarız. Şimdi bize düşen görev onun mirasını en başarılı şekilde taşıyıp kadınların her alanda eşitlik ve özgürce yer almaları için çalışmak. Atatürk'ün yol açtığı bu ilke ve değerlere sahip çıkarak ilerlemek. Eğitimde, iş hayatında ve toplam yaşamda kadınların daha aktif rol alması için hep birlikte çalışmalıyız. Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlarda göklere yükselmeye layıksın. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Gerçekten çok keyifli bir sohbetti.
Estağfurullah.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerim ellerimde, gözlerim gözlerimde. Ellerim ellerimde, gözlerim gözlerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.